Efsanevi çizgi dizi Pokemon hakkında muhtemelen bilmediğiniz otuz ilginç bilgi ile karşınızdayız. Efsanevi Pokemon'lardan Articuno, Zapdos ve Moltres'in isimleri İspanyolca rakamlar ile bitmektedir. Drowzee, tapirden esinlenerek ortaya çıkmıştır. Japon kültürüne göre tapirlerin kişilerin rüya ve kabuslarını emdikleri düşünülür. Psişik türündeki Pokemon'ların böcek, hayalet ve karanlık türdeki Pokemon'lara karşı zayıf olması, ortak korkuların bunlara karşı olmasından dolayı ayarlanmıştır. Charizard'ın boyu düşünüldüğü gibi çok uzun olmayıp Messi ile aynı seviyededir. Eevee, Ho-Oh ve Girafarig'in isimleri tersten okununca da aynıdır. Wooper Punch öğrenebilmesine rağmen elinde herhangi bir silah bulunmamaktadır. Bütün Pokemon'ların öğrenebilecekleri tek T M C Toxic'tir. Vulpix'in kuyruğu aslında tek bir kuyruk gibi başlıyor ve o büyüdükçe birçok kuyruğa bölünüyor. Dialga, diğer ejder Pokemon'larına karşı hiçbir zayıflığı bulunmayan tek ejderha Pokemon'udur. Deoxys bir D N A Pokemon'dur ve D N A'nın harfleri Defense, Normal, Attack yani savunma, normal ve saldırı modunu temsil eder. Her Pokemon filmi efsanevi Pokemon içerir. Lugia deniz korucusudur fakat su türü değildir. Jesse, James ve Butch Cassidy gibi roket takım üyeleri aslında ünlü Amerikan haydutlarıdır. Aynı zamanda Attila ve Hun da Hun lideri Attila'dan gelmiştir. Uçabilen Pokemon'ların hiçbiri safkan değildir. Kanto, Johto, Honda ve Sinnoh'ta profesör isimleri ağaç isimleridir. Oak, Elm, Birch ve Rowan. Porygon iki ve Porygon S şu ana kadar animelerde görülmeyen tek Pokemon'lardır. Şimdilik sadece Japonca bölümlerde görülmüştür. Vibrava kuş tipi olmadığı halde uçmayı öğrenebilen tek efsanevi olmayan Pokemon'dur. Giratina, ejder ve hayalet tipi olduğu halde sadece ejder ve hayalet tipine karşı zayıflığı bulunan tek çift tip Pokemon'dur. Snorunt, gördüğünüz ilk safkan buz tipi Pokemon'dur. Heracross, Megahorn saldırısını öğrenebilen tek böcek Pokemon'udur. Üstelik Megahorn bir böcek tipi saldırısı olmasına rağmen. Animelerde Ash ve annesini aynı kadın seslendiriyor. Lucario, Anubis'tan esinlenerek yapılmıştır. Diglett'in aslında ayakları vardır. Pikachu, Raichu'ya evrimleştiğinde parmaklarını kaybediyor. Ayrıca evrimleşmek için yıldırım taşına dokunması gerekiyor. Kangaskhan ilk Pokemon oyunu yapılırken tasarlanan ilk Pokemon'dur. Porygon önce kendinden küçük, sonra da kendinden büyük bir Pokemon'a evrimleşen tek Pokemon.
Jigglypuff şarkısını tek bir solukta söyler ve tehlikeli olduğu anlarda hiç nefes almaz, bu yüzden onu uyku tozu gibi saldırılarla uyutmak neredeyse imkansızdır. Snorlax'ın midesi yediği zehirli şeyleri bile zararsız hale getirebilir. Pokemon animelerinin içinde Orange Island'ın oldukça uzun olmasının sebebi Nintendo'nun Pokemon Gold ve Silver'ı bitirmek için zaman kazanmaya çalışmasıydı. Efsanevi Pokemon'ların dışındaki bütün memeli Pokemon'lar yumurtlayarak çoğalırlar. Eminim birçok arkadaşınız da bu listeden bihaberdir. O yüzden paylaşmayı unutmayın.